CıLgıN_GaMerZ kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Face'te grup kurdum arkadaşlar. Bu grupta bir tek Çağlar var. Ben varım. Bir de benim kardeşim var. Başka. Burada kuralları falan yazdık arkadaşlar. Buraya Facebook grubumuza ilk videomuzu attık. Burada Çağlar falan açıklama yaptım. Bu arada ben de kapak fotoğrafını değiştirdim arkadaşlar burada. Bunu da ben yaptım arkadaşlar. Grubumuza herkes davetlidir arkadaşlar. Burada sohbet edebiliriz. Sizin bir sorununuz varsa sorunlarınızı çözebiliriz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarını çözebiliriz. Bir de bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Niye Minecraft videosu gelmiyor diye sorarsanız arkadaşlar. Benim Minecraft'ım bozuldu. Açılmıyor. Kendi kendine Java'yı sildi arkadaşlar. Şu an yani benden Java istiyor. Ben de bir gündür deniyorum, Java'yı indiremedim. Onun için Minecraft serisi gelmiyor arkadaşlar. Kötü bir haber daha var arkadaşlar. Şöyle bir haber var. Benim o yaptığım emekler hepsi boşu boşuna gitti diyebiliriz. Çünkü o dünya silindi arkadaşlar. Minecraft onu Java'yı silerken onu da sildi. Yani biraz kötü oldu ama olsun yani. Yeniden başlayacağız şeye. Mutlu Survival'a. Olsun yani, sağlık olsun. Yani abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.